أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله ونحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله رب وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم قردشنا Allahu Teala nasip ederse bugünkü ders konumuz İmamiye Şiasının sahabenin tamamını tekfir ediyor mu diye velayet wordpress.com isimli Şia'nın sitesinden yani Şia'nın sahabeyi tekfir etme meselesi üzerine getirdiği böyle nasıl söylüyorum bir müdahfa konusunu işleyeceğiz ve buradaki hile ve desiseleri size teker teker açıklayacağım. Bak dikkat ederseniz başlık çok manidar. İmamiye Şiası sahabenin tamamını tekfir ediyor mu? Şimdi bu, bu soru bile şu anlama geliyor. Demek ki bunlar tamamını değil bir kısmını tekfir ediyorlar. Bu zaten açık ve net olarak velayet wordpress.com isimli imamiyeye yani Ali Hameneyn'e bağlı Türkiye'deki şiirlerin faaliyetlerini yürüttükleri binlerce yüzlerce siteden biri ve orada bu insanlar sahabenin tekfir meselesini işlemiş ama ondan önce kardeşlerim size önemli bir dipnot söylemek istiyorum. Darul Takrib veya maacilik dediğimiz kaide vardır. Biliyor musunuz, bilmiyor musunuz? Bilmiyorum ama Şia'nın işte ehli sünnet ve cemaat mezhepleri arasında ehli tevhid etmek yani onları birlemek, ehli kıbleyi birleştirmek, mezhepler arasındaki farkları bir kenara bırakıp ümmet bilincini oluşturmak için 1945'te Mısır'da kurulmuş ve İslam coğrafyasına maacili, sünnet düşmanlığını, sahabeyi sorgulayan, İslam'ın temellerine dinamit sokan yapıları ve fikirleri ortaya çıkardığını biz biliyoruz. Onun için yani bugün Mustafa İslamoğlu, Mehmet Okuyan, ondan sonra Abil Aziz Bayındır ve bunlara benzeyen bütün bu fırkalar, bu sapık maalyun, işte biz e, uydurulan dine değil, vahiy dinine tabiiz diyenlerin hepsinin kökeni, ataları, babaları, dedeleri, soyları, sokları şiaya dair. Çünkü Daru Takrib Müessesi 1945'te Şii Taki el Kumi isminde bir Şii tarafından kurulmuş ve bütün Sunni cemaatlere bu bir tepside sunulmuş. Kendilerini artık biz ümmetçilik kavramını istiyoruz, mezhepçilik yapmak istemiyoruz. Geçmişte atalarımızın, babalarımızın sahabe konusunda konuştukları, ehli sünnet e, hakkında konuştuklarını vs. hepsini bir kenara bırakıyoruz. Biz artık Müslüman ümmet ile yeni bir sayfa açmak istiyoruz. Bütün Müslümanlar birleşsin, vahdet çizgisinde ehli Kıble olarak bir araya gelelim. Kendi ihtilaflarımızı bir kenara bırakalım. Bu ümmetin maslahatı ve geleceği için ne yapabiliriz bunları konuşalım diye bir müessese kurduklarını. Ama çok garip bir şey bu darul takrib ve muhalicilik hareketleri sadece Ehli Sünnet ve Cemaat coğrafyasında Mısır'da, Türkiye'de, Ürdün'de, Filistin'de, Suriye'de, Arap'ta ve diye değişik bölgelerde kurdular ama İran'da və Ragun Şii bölgələrində və ya i Şiənin yayğın olduğu bölgələrdə asda bu müəssəsəyə müsadəətdə vermədilər çünki bu müəssəsə oralarda da quruldu. Təqribən bu səfər Şiəilik məzhebini sorgulanacağını, bu da o məzhebin tahrifata uğramasına tabiri caizse zemin kayması, zeminde kaymaya sebep olacağının bilincinde oldukları için bunu asla müsaade etmemiş ve bu müessese bugün İslam coğrafyasında maalcilik, maalyüzum veya deizm dediğimiz fikir ve ideoloji ortaya çıkarıyor. Sahabeyi kötüleyen, peygamber aleyhi salatu ve selam sünnetini sorgulayan, işlerine geldiği gibi İslam'ın hükümleri, ahkamları, tevatür, mutevatir hadisleri bile sorgulayan, inkar eden, kabul etmeyen bir nesili ortaya çıkaran bizzat darul takrib dediğimiz şi'i müessesedir ve bugün de varlığını sürdüren Mısır'da, Türkiye'de ve değişik yerlerde hala vahdetten bahseden Ehli Sünnet ve Cemaat'in birliğinden, kardeşliğinden, Filistin'den, Mescid-i Aksa'dan den vuran, İran'ın bütün çirkin ve kötü işlerini örtmeye çalışan İran, Suriye'de ve Irak'ta Müslüman ve Suni ve Ehli Sünnet'in çocuklarını katlederken onlar işte işaretlerini Yemen'e, efendim işaretlerini götürüp e, Başka bölgelere, Mescidi Aksa ve etrafına, Kudüs'e ve diğer yerlere çekerek İran'ı bir nokta onun kötülüklerini kamufle etmişlerdir. Ben size şunu söyleyeyim, Edip Yüksel'in de tabi olduğu, aynı keza bugün maalcilerin fikir babalığını ortaya atan Ahmet Kadiyan'ın da aslında Şii olduğunu, Pakistan-Hindistan Şiisi olduğunu ve bu batıl düşünceyi ehli sünnet ve cemaatin içerisinde gene Şia'nın yaydığı bilinen bir hakikat ve bilinen bir gerçek.